Herkese merhaba değerli izleyenler. Beylikdüzü Belediyesi'nin verdiği sözlerden birinin tam olarak önündeyiz. Şu anda sizler için yakında açılacak olan Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi'ndeyiz. Burası 17 bin metrekare alan üzerine kurulu. Yani gezilecek çok yer var. Ne duruyoruz? Başlayalım.
Yaşam mücadelesiyle umut olan Neslican Tay'ın isminin verildiği Gençlik Merkezi, dans, tiyatro ve müzik atölyeleriyle gençleri ve çocukları sanatla buluşturuyor. E-spor salonu da olan merkez birçok gencin buluşma noktası olacak gibi. Ve çocuklar demişken, Oğuz Arda Sel Çocuk Kütüphanesi sadece çocuklara ayrılan 48 kişi kapasiteli zengin kitap arşiviyle miniklerin büyük düşlerini besleyecek. Yine çocuklar için Beylikdüzü Belediyesi 70 kişilik çocuk sinemasıyla Kültür ve Sanat Merkezi'ne bambaşka bir enerji katacak. Kültür sanat olur da paneller, konferanslar olmaz mı? Türk Edebiyatı'nın değerli isimlerinden Sevgi Soysal'ın adını taşıyan 455 kişi kapasiteli çok amaçlı salon alanında uzman birçok ismi ağırlamak için hazırlanıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları ilk defa Beylikdüzü'ne Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi ile geliyor. Hem de usta tiyatrocu Rasim Öztekin'in sahnesiyle.
Beylikdüzü Belediyesi kütüphanelerine bir yenisini daha ekliyor. Nuri Ulusu Kütüphanesi ve Etüt Merkezi her yaştan insana bilgi, sanat ve eğitim için hazırlanıyor. Eğitim yine Beylikdüzü'nün temel taşlarından. Toplumun ruh sağlığına destek olmak üzere gizlilik ve güvence prensiplerine uygun profesyonel psikologlar ve danışmanlar merkezin içinde. Öğrencilerine ücretsiz eğitim imkanlarının sunulduğu Etüt Merkezi'nde ise akademik başarıları için uygun ortam sağlanarak öğrenme süreçlerine yardımcı olunuyor. Eğitim dedik çünkü Beylikdüzü Belediyesi de her zaman eğitim diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yürütülen ücretsiz kursların yer alacağı İSMEK Atölyeleri Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi'nin içinde.
Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi'nin içinde yer alan Yuvamız İstanbul 6 derslikten oluşuyor ve 140 öğrencisini Ekim ayında açılacak olan merkezde bekliyor. 424 tezgah kapasiteli pazar yeri bölge halkının daha rahat alışveriş yapabilmesi adına Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi'nde düşünülmüş. 116 kişi kapasiteli spor salonu da merkezin içinde bölge halkına hizmet vermek için hazırlanıyor.
Beylikdüzü Fatih Sultan Mehmet Kültür ve Sanat Merkezi, kültürü ve sanatı yücelten ama sadece bir fiziksel bir mekan olmayıp aynı zamanda insanları bir araya getirip birleştiren, bugünümüze nefes, yarınımıza umut olmaya devam eden projelerden yalnızca bir tanesi. Ekim'de sizlerle buluşmak üzere açılıyor. Hoşçakalın.